Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul, ben ne dedim arkadaşlar? Dün yani ukalalık yapmak istemiyorum, amacım ukalalık yapmak değil ama fazla mütevazilik de vasattan nasihat dinlettiriyor. Dün biz dedik ki arkadaşlar, Kasım enflasyon verisi Borsa İstanbul için çok önemli dedik. Kasım enflasyon verisi ne bekleniyordu? yüzde bir nokta dokuz bekleniyordu. Beklentiye biraz üzerinde geldi ancak çok da fazla piyasa bozulmadı. Aslında çok da yüksek gelmedi. Yani böyle bir overshoot veya overrate olmadık. Yani fazla böyle beklentilerin dışında bir fiyatlama olmadı. yüzde iki nokta yirmi dört geldi Kasım ayı enflasyonu. Ve e, ne bekleniyordu eğer bir nokta dokuz gelseydi? kırk altı nokta altı bekleniyordu. Ve iki nokta yirmi dört geldiği için de yüzde kırk yedi nokta sıfır dokuz yıllık enflasyon geldi. Yaklaşık olarak elli baz puan politika faizimiz varsa üç yüz bipslik bir faiz indirim süreci Aralık ayında Merkez Bankası'nın masasında demektir arkadaşlar. Masasında demektir. E tabi hal böyle olunca Borsa İstanbul bunu beğendi ve direkt açılışla beraber, enflasyon verisiyle beraber yukarıya güçlü büyük bir bar <laughs> attı. Şuraya bir yayınlayayım arkadaşlar. Ben bu tweet'ini de paylaştım. Bizim de çizmiş olduğumuz bir direnç vardı. Dün çizmiştik o direnci. O direncin üzerine attık. Fakat şu an baktığımda da arkadaşlar nereye geldik? dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi. Sanırım çizmiş olduğum o direnç de dokuz bin sekiz yüz otuz dokuzdu ve önemli, çok önemli değil. dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz, dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi. Sonuçta kimsenin elinde cetvel yok. Yani sonuçta o destek direnç bölgesinin tam o noktasına geldik. Buralardan satış da gelebilir. Buradan yoluna da devam edebilir. O, o noktayı çizmiş olduğumuz noktaya kadar geldi. Bence güzel bir yükselişti. Ondan sonra öğleden sonra zaten ilk o bar onun üzerinde attı. Fakat ondan sonra öğleden sonra kademe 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 aşağıya doğru kar satışları geldi. Şimdi ben burada bazen söylüyorum arkadaşlar ama bazıları diyor ki Selçuk Bey siz şişeye <laughs> kafayı takmışsınız filan. Şimdi arkadaşlar ucuz kalmış ve konjüktürden negatif etkilenen şirketlere yatırım yapmak her baba yiğidin harcı değildir. Bakın ben onu size söyleyeyim. Yani bakın ne dedim, bakın dediğim lafa dikkat edin. Ucuz kalmış ve konjüktürden olumsuz etkilenen şirketlere yatırım yapmak her baba yiğidin harcı değildir.
Ben herkes bankalar tüh kaka tüh kaka banka mı alınır Selçuk Bey, EREĞLİ alınır, şişe alınır, ben Ereğli'deyim, Şişe'deyim, sahillere arabamı sattım, EREĞLİ aldım, evimi sattım, şişe aldım, evimi de satarım, arabamı da satarım, şu kadar olursa bu kadar temettü olurum, bu kadar temettü olursa plajlara yazıldı, sahillere yazıldı, duvarlara yazıldı, tweetlere yazıldı. O zaman ben banka topluyordum. Akbank topluyordum. beş liradan, dört yetmiş beşten, dört elliden, dört seksenden. beş lira dedim, dört elli, dört buçuk oldu diye neler söylendi bana. O zaman beş liraydı, dört buçuk oldu diye neler söylendi. O zaman da ben eleştiriliyordum. Niye bankaya yatırım yapıyorsun, niye bankaya yatırım yapıyorsun diye. Şimdi arkadaşlar olayları, şimdi konu konuyu açıyor da bu şekilde değerlendirmeyin. Bakın Şişecam iki bin yirmi iki yılının on ikinci ayında açın bakın yirmi üç milyar T L net karlılık etmiş. Bunu enflasyona vurduğunuzda bakın iki bin yirmi iki yılında yirmi üç milyar diyorum. Bunu yüzde elli enflasyon var ki bu adam ürünlerine zam yapamadı. Şimdi çayımız da geldi. Şöyle tavşan kanı çayı da sizlere ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Karşılıklı içelim. yüzde elli enflasyon ürünlerine zam yapacak bu adam. Peki normal şartlar, normal şartlarda yüzde elli enflasyon yapsaydı iki bin yirmi üç yılında otuz dört buçuk milyar T L kar ederdi. Bakın sabırlı olursunuz. iki bin yirmi üç. iki bin yirmi dörtte bu ekonomik çalkantılar olmasaydı elli bir elli iki milyar T L kar edecekti şişe. Bakın elli iki mi? Enflasyona göre projeksiyonlandırıyorum. iki bin yirmi beş ne yapar arkadaşlar? bir nokta elli enflasyondan yetmiş yedi seksen milyar T L. Yatırım yapmamış şişenin ettiği kar. iki bin yirmi altıda şişenin yüz milyar T L kar etmesi içten bile değil. yüz milyar T L kar ederse üç milyar, üç milyar lira sermayesi olan bir şirkette hisse başı otuz üç lira kar payı düşer. Hisse kaç lira? kırk lira. Değil mi? İleriyi görmek lazım. Bulunduğun yerden giden, uçan, kaçan hisselerin peşine düşmek. Bulunan hisselerin, uçan, kaçan hisselerin peşine gidip oralarda kilitlenmek. Kilitlendikten sonra, aşağı indikten sonra üç yıl, dört yıl orada kilitli olarak kalmak. Kilitli olarak kaldıktan sonra psikolojik olarak kafayı yiyip, kafayı yedikten sonra satıp çıkmak. Bence aslında bunu anlatmak buralarda daha kolay. Bul buradan yükselen hisseler. İşte banka hisseleri çok iyi gidiyor. Vallahi bak Akbank yüzde dört gitmiş. Banka bugün rally yaptı. Ya ama yani daha da gidebilir mi? altmış üç, yetmiş liraya da gidebilir. seksen liraya da gidebilir. Bakın seksen liraya hedef fiyat verenler var. Ama dolar bu şekilde kalır mı kalmaz mı? Onu bilemiyorum. Ama buralardan pozisyon ben açmam. Ben açmam. Açıyorsan sen aç. İşte şu an ben bankaları övsem, bankaları anlatsam veya ne bileyim şu an başka firmaları böyle peşine koşulan enerji firmalarını falan övsem, anlatsam herkes beni burada şak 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 yapar. Ben size asla şişe alın demiyorum. Bilakis <laughs> almayın. Küçük yatırımcı aldıkça bakın ben onu söylüyorum.
Ben size burada dost kazığı atamam, atmam da sizler şişe camı aldıkça o hisse gitmiyor. Bak bu kadar açık söylüyorum. Gitmiyor. Eğer böyle çarpı iki, çarpı üç, çarpı dört, çarpı on hissesi peşindeyseniz şişe yanlış bir hissedir. Şişe benim gibi emekliliğe <laughs> gelmiş plus elli, o elli olan insanların uzun vadeli yatırım yapabileceği, fazla heyecan aramayan, fazla şey aramayan insanların hissesi. Bak açıkça söylüyorum. Benim burada bu hisse, hisse, hisse sattırmam lazım ki o hisse yükselsin. Sizin almış o alacağınız hisseyle o hisse yukarıya gitmez. Bilakis aşağıya düşürür onu tahtacı. Yani onun ben fanlığını falan yapmıyorum. Şimdi bu gelen enflasyon verisine göre yabancı ne dedi? Yabancı dedi ki arkadaşlar, Citigroup Aralık'ta dedi Merkez Bankası iki yüz elli baz puan indirebilir vallahi dedi. Ya ben ne düşünüyorum? Bence iki yüz elli baz puan fazla olur. Çünkü arada üç yüz baz puan reel faiz verecek. Bence bir yüz ya da yüz elli baz puan aralıkta indirmesi gerekiyor. yüz yüz elli indirebilir. Bence o marjı rahatlıkla var. yüz elli. Ama tabii bilemiyorum olayın siyasi yönünü falan. Ve Barclays de buna destek verdi. Citi'ye destek verdi. Doğru dedi. Kasım enflasyonu kırk altı nokta altı beklenirken kırk yedi nokta sıfır dokuz geldi ama dedi. Bu para politikasını değiştirmez dedi Aralık'taki. Barclays de pat diye indirir dedi iki yüz elli baz. Ben önceden iki yüz elli baz puan indirir diyordum Merkez Bankası ama Kasım enflasyonu biraz yüksek gelince yüz yüz elli baz puana kendimi güncelledim. Elbette karar verici ben değilim arkadaşlar. Şimdi Fitch ne dedi? Fitch, Fitch de dedi ki Türkiye dedi iki bin yirmi beşte dedi daha düzgün politikalar uygulayacak. Daha öngörülebilir, daha böyle predictable yani tahmin edilebilir politikalarla daha ılımlı, daha dengeli gidecek iki bin yirmi beş dedi. Bu borsa ve şirketler için çok daha iyidir. Çünkü şirketlerin hazinesi arkadaşlar özellikle Enka gibi, Tüpraş gibi, Koç Holding gibi, Sabancı Holding gibi, A-, A-, Akbank gibi, Şişe gibi, büyük EREĞLİ gibi firmaların hazinesi bu ekonomik çalkantıya kendini kolay hazinesi ayarlayamıyor. Bir anda işte personel masrafları artıyor, amortisman masrafları artıyor, giderler artıyor, sarf malzemelerin fiyatları, adam ürününe zam yapana kadar zaten bilanço eksiye düşüyor. O yüzden iki bin yirmi beş daha düzgün olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Ve reel sektörün döviz borcu arkadaşlar Covid salgından bu yana en yüksek pozisyona gelmiş. Çünkü demek ki yabancı özel sektör bu politikalara güveniyor. Faizler yüksekse diyor, dolar gitmez diyor. Dolar gitmezse de diyor ben diyor dövizle borçlanabilirim diyor. Peki günün siyah kuğusu neydi? Günün siyah kuğusu arkadaşlar Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol e, sıkı yönetim ilan etti. <laughs> İlginç yani elli yıl düşünsem aklıma gelmez siyah kuğu. elli yıl, bakın vallahi diyorum elli yıl düşünsem Güney Kore'nin sıkı yönetim ilan edeceği aklıma gelmezdi. Muhalefet Kuzey Kore'ye yakınlaşıyor, Kuzey Kore ile iş tutuyor diye sıkı yönetim ilan etti. Çok ilginç bir gelişmeydi bu. Bununla, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sadece yabancılarda arkadaşlar Capital Economics iki bin yirmi beş yılında faiz indiremez, iki bin yirmi beş yılına kadar faiz indiremez dedi Merkez Bankası. Tabii bunu da izleyip Aralık ayındaki Merkez Bankası faiz kararını göreceğiz. Bugün ne oldu arkadaşlar? dokuz bin sekiz yüz seksen beşe kadar çıktık. dokuz bin altı yüz altmış bire kadar geldik. dokuz bin sekiz yüz yirmi yedilere geldik. Elbette birçok insan diyor ki benim hissem gitmedi Selçuk Bey, benim hissem gitmedi. on bine geldik neredeyse. Bakın dokuz bin sekiz yüz seksen beş, on bine geldik. Neyle götürdüler? Bankalarla götürdüler. Yani elli lira olan banka altmış lira olursa, on beş lira olan banka yirmi beş lira olursa bankalarla gitti. Hacim neydi? Hacim iyiydi. yüz milyar, yüz milyar T L'nin üzerindeki hacim iyidir arkadaşlar. yüz sekiz milyar sekiz yüz yetmiş üç milyon altı yüz kırk bir bin altı yüz otuz altı T L'likte bir işlem hacmi oldu. Biraz süremizi geçtik ama geçelim. Şimdi şöyle bir grafiklerimize bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi <laughs> bazıları ben bunu gönderdim. Bakın şurada dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz biz çizmiştik önceden. Ta şöyle. Şurada bir bakın yol haritamız güzel çalışıyor. Bak dokuz bin yedi yüz dokuz bak gelmiş, bak burada vurmuş düşmüş. Burada vurmuş düşmüş, vurmuş düşmüş. Hatta şurada ben size borsa silkeliyor dedim. Hatta şu iki tane bar vardı ya, şu uzun barda. Yani bunu tam kapanışta yaptılar şu hareketi. Çok kapanı. Ben dedim bunu burada şey yapıyorlar. Ve ondan sonra tekrar bakın burası ayın ikisi, burası üçü. Şurası üçü. Açılır açılmaz şurada zaten silkelediler şurada. Sert bir bar görüyor musunuz arkadaşlar? Açılış direkt dokuz bin, bakın şuralarda geçemeyen endeks dokuz bin yedi yüz burada pat diye geçti. Hatta dokuz bin sekiz yüz otuz dokuzu çizmiştim. Onun üzerinde kalmaya çalışan bir endeks var. Yarın işte bu dokuz bin sekiz yüz otuzlarda duruyor muyuz, duramıyor muyuz? Duramazsak dokuz bin yedi yüzlere kadar bir satış gelebilir arkadaşlar. Ancak bunun üzerinde durmaya devam edersek hedef on bin doksan üç olacaktır. Hızlı giden bir borsa var arkadaşlar. Hızlı gidiyoruz. Hızlı giden atın ayak izleri de seyrek olur denir. Baksanıza iki saatlik <laughs> hareketli ortalama trend, trendle öpüşmeye başlamış şurada. Çünkü borsa hızlı yukarı gidiyor. E tabi yani şuradan mı alınır, buradan mı alınır bilemiyorum. Ancak şöyle baktığımda dokuz bin altı yüz ellilere kadar, dokuz bin altı yüz ellilere kadar bir satış gelse bence Borsa İstanbul'da herhangi bir problem yok arkadaşlar. Ben sizlere her zaman için boğa olduğumu, hele sekiz bin beş yüzde, sekiz bin beş yüzde açıkça yazdım. yirmi tane hisseyi ben aldım dedim. Elimdeki nakit akçaları da kullandım dedim. Ha şimdi ne oldu? beş hisseye düşürdüm. Çünkü niye? İşte yüzde beş giden oldu, yüzde sıfır nokta beş giden oldu. Ancak gene ağırlık işte Koç Holding, Sabancı Holding, Enerjisa, Tüpraş, Şişe. Bu beş hissenin içinde arkadaşlar. E, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler asla yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbettir. Hepinize iyi akşamlar.